Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bu bugün kardeşim yanımda Eren var. Kardeşim. Şimdi beraber Toybox büyük şekerler açacağız. Acaba nasıl, ilk defa alıyorum. Önce kırmızıyı açalım.
Kırmızı benim. Abiminki mavi.
Garip sesler geliyor.
Abim benimkini açıyorsa.
Bir dakika.
Yo.
Eren. Evet. Devam ediyoruz. Şuradan şöyle makasla keseceğim diye düşündüm. Şuradan.
Benimkini açıyor.
Tamam.
Benimkini açıyor.
Heh. Açılıyor.
Kırmızı benim. Benimkini açıyor.
Anladık.
Kırmızı benim.
Anladık, seninkini açıyorsun. Acaba ne çıkacak Eren'inkinden? Oh.
Ben seninkini açmayı deneyeyim.
Hoppa. Yuvar yuvar yuvar. Eren açma açma, boş ver.
Abi buradan da makasla kes seninkini.
Heh. Evet, açıyorum. Ve evet, Eren'inkinden tanıtayım hemen.
Açtım burayı biraz.
Böyle bir şeytan gibi bir dövmemiz çıktı. Böyle. Sonra içinden böyle bir oyuncak çıktı. Araba sanırım bu.
Abi makasla kesiyor.
Sonra bir tane de böyle şekerimiz var.
Abi kesiyorum burayı.
Evet.
Bu da abiminki.
Ne? Bu da benimki.
Bu da abiminki, şu an kesmeyi açmaya çalışıyor. Kes. Kes.
Eren sen sus az bir. Evet, devam. Açana kadar biraz durduruyoruz. Çünkü bu uzun sürüyor ilk defa aldığımız için. Ha şöyle. Ekranı bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Benimkinden. Hop, açıyorum. Ver. Acaba ne çıkacak? Benim dövmem böyle bir değişik bir şey.
Bakayım bakayım neymiş?
Oyuncağım böyle. Benim şekerim de böyle yeşil bir şeker. Şimdi ikimizin de oyuncağını açıyorum. Önce Eren'inkine başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şekerlerimizi tanıtıyoruz önce. Benimki yeşil elmalı, şurada görünüyorsunuz. Beyaz zengin eli.
Çek diye. Benimki de tabii kırmızı elmalı.
Ay, kırmızı elma değil o. Bekle. O şey sanırım
Çilek.
evet, çilek olabilir. Ve şimdi oyuncaklarımıza geçiyoruz. Benimki böyle bir şey. Böyle döndürüyoruz hemen. Bekle, döndür.
Benimki
Ya. Gel buraya. Son deneyeceğim. Uy, çok güzel döndü.
benimki de şöyle bir ağ var. Bak. Bakın böyle gidiyor. Benimki de böyle bir ağ boyunca.
Evet, evet, evet.
Böyle böyle gidiyor.
Araba böyle gidiyor.
Göstereyim isterseniz şöyle. Çok hızlı gidiyor.
Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen bizi takip edin. Sizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.